Merhaba arkadaşlar. Bizim bugün pizza day'imiz var. Bugün o kadar işlerim vardı ki hamurunu şey aldım. Hazır aldım. Ondan sonra canım kızımla şimdi şu anda güzel gelen pizzamızı yapıyoruz. Böyle iki tepsi. Ondan sonra yanında neyimiz var? Makarna salatamız, havuçlu, bezelyeli, mısırlı. Ondan sonra turşu salatalığı var. Ve böyle thunfischli. Maşallah benim kızım etrafını bütün bütün dolaşıyor. Neyse, zaten tepsinin içine bulaşıklar yerine sokulacak. Neyse, burada da zeytin, siyah zeytin çok seviyoruz. Jalapenos var, kırmızı biber var, sucuğumuz var, mısırımız var. Güzel giden peynirimiz de var mı kızım? Kaşar peynirimiz. İnşallah yeterlidir. Bak unuttum almayı. Neyse. Evet arkadaşlar. Böyle piştikten sonra da bir şöyle bir zahmet. Bakalım nasıl olacak. Gösteririm. Yani bilmiyorum, sizin de işiniz bitiyor mu? İşim bitmiyor yani. Hamur aslında yoğuracaktım. Evet, pizzamız hazır. Buradaki sade böyle zeytinli mısırlı oğlum içine. Burada biberli, jalapenoslu, kırmızı biberli, üzerinde Käse gelecek. Burada bastırmalı kırmızı biberli. Burada da sucuklu, kaşarlı, böyle kırmızı biberli, zeytinli. <coughs> Hepsini isteğe göre yaptık. <coughs> Niye vuruyorsun ki onu?
Kırmak için şey yapmak, düzeltmek.
Bizim şeyimiz var, hamamız var, çekişimiz. Onu da şey yap. Küt küt.
Tamam.
Çıkardık da bayağı oldu.
Alter.
Mein Gott, ne Alter, ağzım sulandı.
Kannst jetzt damit auch.
Bizlere afiyet olsun. Da tabii pişmeden olamaz değil mi? Pişmeden çiğ çiğ yemeyiz ki. Yenir aslında, ne yapalım yani. Mecbur kaldığımızda. Vur kızım hamaya. Vur vur. Şey haması neydi bu? Et haması. Pirzola haması. Yes. Evet, pizzamız hazır. Şöyle. Bakalım piştikten sonra nasıl olacak. <coughs> Her şeyden biraz biraz koyduk. Ağzımıza göre. Herkesin yapış şekli. Değil mi? Değişik. Bazı az koyar, bazı da fazla koyar. Şurası boşluk kaldı. Mesela bu çok şöyle. Bizim pizzamız pişti. İki tepsiden bu kadar kaldı. Fırından çıktıktan sonra çekmesini unutmuşum. Çünkü çabucak pişirip dışarı çıkmak zorunda kaldık. Yarın çünkü Feiertag. Yarın yani Almanların önemli bir bayramı. Şöyle. Almanlar dedim yani Hristiyanların, neyse. Çok güzel olmuş. Şunun güzelliğine bakın. Sucuklu, thunfischli. Şöyle resim. Elimize kolumuza sağlık kızımla. Görüşmek üzere. Bay bay.